yirmi yedi Muharrem Cuma bin dört yüz kırk altı. Siz haddi aşan kimseler oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Zuhruf beş. Sözlerin en güzeli Allah'ın kitabı, yolların en hayırlısı, doğrusu Muhammed'in yoludur. Hadis-i şerif. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Mehmet Akif.